Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün yeni bir konuyla size bilgilendirme yapmak için geldim. Çift anadal programı, yani ÇAP olarak da kısaltılmış ÇAP olarak geçiyor. Ee, bunun hakkında fark ettim ki YouTube'da çok da bilgilendirme videoları çekmemişler. Ben bugün genelde merak edilen soruları yanıtlayacağım. Ee, onun haricinde başka sorularınız olursa da yanıtlamaya çalışacağım. Gene yorumlardan iletebilirsiniz. Bu arada yirmi dokuz abone olduk. yirmi dokuz kişiye çok teşekkür ederim. Beni destekleyip videolarımı beğendikleri için, ekstra yorumlarda soru sorarak bir dahaki video içerik fikirlerimi ürettiğiniz için te-, çok teşekkür ederim. Gene yorumlarda belirtebilirsiniz. Elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışıyorum. Eğer yorumlarda belirtmek istemezseniz Instagram hesabımda bırakıyorum zaten. Oradan da istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Soran arkadaşlarımıza da cevaplamaya çalıştım. Sizleri de Instagram hesabıma da beklerim. Ee, o zaman başlayayım ben videoya. Şimdiden size iyi seyirler diliyorum. Ee, ekstra sormak istediğiniz şeyler olursa sorabilirsiniz. Unutuyor olabilirim videoda. Konuşurken çekmek bazen zor oluyor arkadaşlar. Ya da hiç aklıma gelmeyen sorular olabiliyor. İstediğiniz soruları sorabilirsiniz. Yanıtlamaya çalışırım. Öncelikle arkadaşlar çift anadal programı kendi anadalınızın yanında zaten okulunuzun yönergelerinde belirleniyor. Şu alanlarda çap yapabilirsiniz diye. Mühendislikte genelde endüstri mühendisliğinde çoğu mühendislikle yapabiliyorsunuz. Elektrik olsun, makine olsun, bilgisayar olsun, bunun gibi alanlarda yapabiliyorsunuz. Ama tabii bazı üniversitelerin kısıtlamaları olabiliyor. Ee, ekstradan yan, yan dal programları da var arkadaşlar. Çift yani çapta diploma veriyorlar ama yan dalda sertifika alıyorsunuz sadece. Ama ona rağmen bence iyi bir alan ve mühendislerin genelde matematik alanında da yapabildiklerini biliyorum. Gene de okullarınızın sayfalarını takip edebilirsiniz ya da öğrencilerinden ayrıntılı bilgi alabilirsiniz. Her okula göre de değişiyor. Çünkü bölümler arası anlaşma yapılmak zorunda çift anadal programını yapabilmeniz için. Çift anadal programı arkadaşlar, e, yani siz anadalınız gibi derslerinizi alacaksınız. Belli bir kredi doldurmanız gerek. Hani bilgisayar mühendisliğinin mesela belli dersleri var. Ben bunları almak zorundayım. Ekstradan bazı seçmeli derslerini de alıp kredimi doldurmak zorundayım. Diploma alacağımız için belli bir kredi doldurmamız gerek. Ana derslerini zaten almamız gerek arkadaşlar. Onun harici ne söyleyebilirim? Ee, çapa kabul edilme şeyim nasıl oldu? Ondan bahsedeyim birazdan. Arkadaşlar öncelikle alttan ders bırakmıyorsunuz. İkinci sınıfın, e, ikinci sınıfa geçtiğiniz sırada başvurabilirsiniz. Yani birinci sınıf bitti, yanonuz ve ganonuz oluştuktan sonra ikinci sınıfın başlarına doğru, yani okul açılmasına iki üç hafta kala genelde başvurular başlıyor ama her okula göre değişebilir gene dediğim gibi. Onun harici e, en az iki buçuk ortalama lazım ama arkadaşlar benim tavsiyem iki buçuk ortalama diyorlar ama bence çapa kabul edilmemizin sebebi üç ortalamanın üstünde olmanızın garanti olması. Ben bunu söyleyebilirim. üç üstü ortalama tutmaya çalışın çap yapmayı düşünüyorsanız. Onun harici bu alabiliyorsunuz.
Ee, şöyle söyleyeyim, ders seçimleriniz oluyor dönemlik. Ee, gene dört yıl hak veriyorlar size. Ama üçüncü sınıfta başvurursanız üç yıl okumuş gibi oluyorsunuz arkadaşlar. Ee, yani üç yılda bilgisayar mühendisliğini tamamlamanız gerek. Ben ikinci sınıfta başvurduğum için benim dört yılım oldu. Ondan dolayı bir tık daha rahatım. E, çaptan bir dönem ders almadınız mı e, çapınız yanabiliyor. Bunu da söyleyeyim. Sonra belli bir ortalamanın altında bir, yani iki buçuk ortalamanın altında bilgisayar mühendisliğinde bir kere düşme hakkınız var diye biliyorum. Onun altına düşemezsiniz bir daha. Onun harici e, yani bizim yönetmeliğimizde iki seksenin altına düşmemen gerek o kuralı. Mesela iki buçuğun altına bir kere düştüm. Bir daha düşme şansım yok. O çapıma devam edebilmek için iki bölümden de iki seksen ortalamanın altına düşmemem gerek. Bizim okulumuzun yönergesi bu. Ama sizde farklı şartlar koşuyor olabilirler. Bunlara da dikkat etmenizi tavsiye ederim. Onun harici dersleriniz arkadaşlar çakışma oluyor. Bunu da söyleyebilirim. Ben çok ilk yılım, ilk hatta ilk dönemimde çok sıkıntı yaşadım. Bütün derslerim çakıştı ve ben bir ders aldım. Bir dersim bile çoğuna giremiyordum. Ondan dolayı dersten kaldım hatta. İki buçuk ortalama hakkımı ben orada kullandım. Ee, yani dediğim gibi o hocalarınızın biraz tolerans gösterme imkanı olması lazım. Ama merak etmeyin, yani hocalar da anlayış gösteriyor ama bazı kurallar olduğu için de ne yapsalar boş gibi oluyor. O yüzden size tavsiyem çapa başladığınızda da arkadaşlar, e, yani ders programları çıktıktan sonra hani ders kayıtı sildirme onun gibi şeylerde ders seçiminizi yapmanız sizin için daha mantıklı olur. Ve ilk yılınızda bence bilgisi, yani hangi alanda yaparsanız yapın o bölümün kolay derslerini almaya çalışın. Çünkü ilk yıl alışmak çok zor arkadaşlar. Ben ilk dönem en zor dersini almışım ve o kadar bocaladım ki. Yani her şey sarpa sarıyor. Kendi bölümünüz de artık sarpa sarmaya başlıyor. O yüzden benim tavsiyem alabildiğiniz, yani mühendislikte kolay ders yok. Bunu da açıkça söyleyeyim. Ama yani diğerlerine göre bir tık daha kolay bir ders vardır. Bence o ders almanız sizin için daha mantıklı. En azından düzen oturtturabilmeniz için. Düzen oturtturduktan sonra zaten arkadaşlar her şey tıkır tıkır işliyor ve siz de rahat ediyorsunuz. Onun harici e, yani bir de şöyle sıkıntılar var. Mesela ben bilgisayar mühendisliğinde okuyorum ama hani onların genelde lab dersleri var. Onlar da dersleri ikiye ayrılıyor. Önce bir teorik işliyorlar, sonra lab işliyorlar arkadaşlar. Bu da bazen sıkıştırıyor ve o ortama alışmanız çok zorlaşıyor. Bir de e, yani kendi sınıf ortamınızdan çıkıp başka bir sınıf ortamına giriyorsunuz. Bu da biraz zorluyor sizi. Ama gerçekten sonunda alışıyorsunuz ve mükafatınızı fazlasıyla alabileceğinize adım gibi eminim. Biraz zorluğu var ama o zorluk hani çok da tatlı bir zorluk, anlatabiliyor muyum? İsteyip sizin bünyenizin zorladığını his...
Sizin bünyenizin zorlandığını hissedince böyle daha şey oluyorsunuz. Diyorsunuz ki ya evet, bir şeyler zorluyor beni ama öğreniyorum. Bunu diyebilmek gerçekten çok harika bir duygu arkadaşlar. Onun harici şunu söyleyebilirim bir de e, arkadaşlar, nasıl diyeyim, siz çapa başladığınız zaman yani diğer insanlardan biraz kendinizi ayırmanız gerekiyor. Çünkü e, çok ders çalışmanız gerek, çok disiplinli olmanız gerek. Yani bir kere ipin ucu kaçtı mı ve dersleri bir gün olsun girmeyi aksattığınız zaman mühendislikte hani toparlamanız çok zor. Çok emek harcamanız lazım. Bundan dolayı yani çap da yapsanız, kendi alanınızda olsa yani bir disiplininiz olması lazım. Ama çap yapıyorsanız ekstra bir disiplininiz olması lazım ve bazı fedakarlıkları göz önüne alabilmeniz lazım. Çoğu arkadaşınız eğlenmeye, kafeye, kahve içmeye falan gittiğinde sizin hani bazı, tamam hepsine katılmamak gibi bir şeyden bahsetmiyorum. Sakın yanlış anlamayın. Ama mesela onlar beş kere gidiyorsa sen iki kere gitmeyi göze almalısın. Ya da her şeyini planlı hareket etmeyi göze almalısın. Ani ani çıkışlarla bir yere gidemezsin. Bir şey yapamazsın. Çok zor bir ihtimal ve sınavlarınız bazen o kadar ağır geliyor ki arkadaşlar. Kendi bölümümüzdeki arkadaşların sınavları biterken sınava girdiğimi biliyorum. Ve gerçekten bazen çok zoruma gidiyordu. Şey diyordum ya, herkesin sınavı bitti ama ben hala sınava giriyorum. Ama inşallah bunun mükafatını hani mezun olduğunuzda gerçekten fazlasıyla alacağınıza inanıyorum. Çap yapmak isteyen arkadaşlarım da unuttuğum bir detay varsa lütfen yorumlarda sorun, çekinmeyin. Yani oradan çekiniyorsanız Instagram'ımdan da sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadar cevap veriyorum. Ya benim çapla alakalı aklıma gelen şeyler bunlar. Ha, ekstra şunu da ekleyeyim. Ba- e, kendi bölümümüzde mesela ben endüstrideyim arkadaşlar. Aldığım dersler eğer bilgisayarda da varsa bunlar saydırılıyor. Yani dönem sonunda diplomanız verilirken saydırılıyor. Ekstra almanız gerekmiyor. Bunu da söylemiş olayım. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadar. Aklıma gelenler bunlardı. Daha fazla video içeriği istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplıyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.